Böyle dikkat ettiren işaretler, alametler var. Tafsilatına gelince diyor. Yani bu ayetlerin tafsilatı, detayları, incelikleri vesaire, bunları diyor hiçbir mahlukun sayması, sınırlandırması, ihate edip idrak etmesi mümkün değildir. O kadar çok ayet var ki Rabbul Alemin'in. Hepsi onun, biraz sonra söyleyeceğim, yaratıcılığına, kudretine, sultasına, hakimiyetine işaret ediyor. Evet, topluca veya özetle diyor ki rahimehullah, müellif rahimehullah, bu ayetlerdeki bulunan azamet, yani yücelik, genişlik, hareketinin ve seyrinin, seyrinin böyle intizamlı bir şekilde, düzenli bir şekilde olması, yaratıcısının, bunları yaratanın yüceliğine ve sultasının, hakimiyetinin, güç ve kuvvetinin büyüklüğüne ve kapsayıcılığına işaret eder diyor. Şimdi değerli kardeşlerim, bu gökteki cisimleri, ayı, yıldızı, güneşi, gezegenleri, yerdeki mahlukatı, gökteki hareket, yani bulutlardan, ondan sonra bu gök gürültüsünden, şimşekten ne kadar varsa, gökteki hareket eden şeyler, bizim baktığımızda hissettiğimiz, gördüğümüz şeyler, bütün hepsi Allahu Teala'nın, Allah Azze ve Celle'nin ayetleridir. Onun yaratıcılığına, onun gücüne, kuvvetine bir işaret. Allahu Teala'nın zatı düşünülmez. Allah Azze ve Celle'nin zatını düşünmekle, tefekkür etmekle memur değiliz. Bu doğru da değil zaten. Hiçbir yere varamayız. Onun için Allahu Teala bizi nereye yönlendiriyor? Yarattığı şeyleri düşünüp, tefekkür edip, derine dalıp, Ya Rabbi sen ne yücesin, sen ne mübareksin, ne kadar azamet sahibisin diye düşünmek, tefekkür etmeye yönlendiriyor. Öyle olduğunda işte biz gerçekten Rabbimizin ayetlerini, evrendeki ayetlerini hakikatiyle anlamaya çalışmış oluruz. Tam kavrayamayız. Çok ayetler var. Yani onun künhüne, mahiyetine tam olarak idrak edemeyeceğiz. Ama o ayetlerden bir şey anlamaya çalışmak ve buna göre Rabbimizi tefekkür etmek ve bu hususta ibadet yapmak gerekiyor. Bu